Aslında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. <laughs> Hadi dur dur.
Uykum var şu anda. Ben uyumayacağım ama. Çünkü
arkadaşlar videolarımı izleyip like atmayı, yorum yazmayı, özellikle ve özellikle abone olmayı unutursanız ben çok üzülüyorum. Siz videolarıma değer gösterdikçe ben çok mutlu oluyorum. Ama siz videolarıma değer göstermedikçe ya da yorum atmadıkça ben çok üzülüyorum. Lütfen dediğim şeyleri beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın.